İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray evinde Bodo Glimt'i 3-1 yenerek puanını 6'ya çıkardı ve iddiasını sürdürdü. Gerçekten muhteşem bir atmosferde oynanan maçı, özellikle ilk yarısı harika bir futbol sergiledi Galatasaray. İkinci yarı 60. dakikadan sonra Bodo daha çok top yaptı, daha iyi futbol oynadı ve açıkçası bugün şanslı olan taraf Galatasaray'dı. Futbolda bazen şans faktörü de çok önemli. Özellikle geçen yıllarda biliyorsunuz şans hiçbir zaman Galatasaray'dan yana olmuyordu ama bugün biraz şanslıydık diyebilirim. Ben maç önü yayınımda da özellikle belirttiğim ilk konu Galatasaray'ın mutlaka mutlaka gol bulacağını, skor üreteceğinden emindim. Ama tutma noktasında sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyordum. Bu da hemen hemen oluyordu. Allah'tan olmadı. Çünkü Galatasaray 3-0'ı buldu ama sonrasında %100 rakibin kaçırdığı iki tane pozisyon var. Attıkları bir gol var. Gerçekten sevincimiz kursağımızda kalabilirdi açıkçası. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Muhteşem bir taraftar. Gerçekten Galatasaray taraftarı yani bir futbolcu gibi takımını destekleyip oynayıp oynatıyor. Bu konuda Avrupa'nın en önde gelen takım taraftarlarından biri. Şimdi bugün tabii maçla ilgili birkaç konu var değinmek istediğim. Öncelikle Sezar'ın hakkı Sezar'a. Okan Buruk gerçekten iyi bir taktikle, iyi bir kadroyla, hemen hemen iyi bir kadroyla sahaya çıkıp bir Avrupa takımı gibi oynadı. Özellikle önde baskıyla ilk yarı yaptığı gibi skoru elde etti. Yani naçizane bu önde baskı futbolunun ben Galatasaray 60 dakikalara kadar çıkarırsa Avrupa'da özellikle başarılı olabileceğini düşünüyorum. Futbolcu kapasiteleri Galatasaray'ın buna müsait. Hem beceri olarak hem fizik olarak Galatasaray bunu yapabilecek bir takım. Öyle bir kadro kuruldu. Dolayısıyla Galatasaray'ın bundan sonraki maçlarda özellikle bu konuda gerçekten şanslı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Okan Buruk neden başarılı? 3 yıldır üst üste şampiyon, Şampiyonlar Ligi'nde bu yıl Avrupa'da iyi gidiyor. Arkadaşlar birincisi Okan Buruk hem çok iyi bir teknik direktör hem bence bu işi çok seviyor. Bir de Galatasaray taraftarı olması da ekstra bir motivasyon kaynağı oluyor. Yani sanki tribündeki bir Galatasaray taraftarı Florya'da veya Kemerburgaz'da takımı çalıştırıyor gibi bir hava sezinliyorum. İsteyerek, severek yapıyor. Bu gerçekten çok çok önemli bir ayrıntı. O yüzden Galatasaray taraftarı için Okan Buruk bu anlamda bir şans.
Bunları söyledikten sonra tabii bir de eksikliklerini söylememiz gerekiyor bana göre. Birincisi, Okan Hoca'nın oyuncu değişikliklerini çok yanlış buluyorum. Yani oyun okumada mı bir sorun var? Tabii futbolcuların sakatlık durumu vesaire bilmiyorum ama mesela ikinci yarıda Icardi ile Sara'yı alması ve çıkardığı oyuncuların da Osimhen ve Yunus olması çok yanlıştı bana göre. Bence Osimhen bir 10-15 dakika daha oynayabilirdi. Yunus değil, bu takımda çıkacak olan ilk futbolcu Barış Alper Yılmaz'dır. Hatta Barış Alper Yılmaz'ın bu takımın 11'inde olmaması gerekiyor. Lütfen beni yanlış anlamayın. Barış Alper Yılmaz'a karşı bir takıntım söz konusu değil ama ben bir Galatasaray taraftarıyım ve futbolu iyi bildiğimi düşünüyorum naçizane. Dolayısıyla size bütün videolarımda hemen hemen bahsetmişimdir. Yani özellikle bu son transfer sürecinden sonra daha yakından izlemeye başladım. Bazı maçlarda sadece Barış Alper'i izliyorum. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Bakın bugün hani normal performansını geçiyorum. Yani onun yanına zaten yaklaşamıyor da yani sahada fazlalık öyle dolaşıyor. Bugün bir şeyini daha fark ettim. Barış Alper Yılmaz savunma yapıyor gibi görünüyor ama savunma yapmıyor. Yani savunma yapmayı bilmiyor. Rakibine bir baskı kurmuyor. Rakibiyle eğer bir temasa girdiğinde ya faul yapıyor ya topu kaybediyor. Hiçbir şekilde bir top kazandığını görmedim. Özellikle bugün. Bir tane atak kestiğini görmedim. Bir tane atağa çıkarken bir kontra yaptığını görmedim. İkinci yarı bir ara bir tane pas çıkardı Osimhen'e. Belki tribünlerden tüh Osimhen kaçırdı gibi gelebilir size ama arkadaşlar o top öyle verilmez yani. O kadar müsait pozisyon ki yani yerden yuvarlasa Osimhen'in çok rahatlıkla gol atabileceği bir pozisyon. Bildiğin şut attı adama yani böyle değil o. O iş öyle değil. Ben o yüzden Barış Alper Yılmaz'ın yani bu takımda bugünkü 11'de mesela olmaması gerekiyordu. Yani Okan Hoca'nın artık hani böyle yaparsa Barış'ı kaybedecek. Zaten Barış kafası başka yerde. Bence onu biraz kızağa çekmesi gerekiyor. Yani şu anda bu takımda uzaylı gibi dolaşıyor. Hiçbir faydası yok. Sadece top takip ediyor. Dikkat ederseniz koşma temposu hep aynı. Yani böyle bir tırıslama dediğimiz bir koşuyla koşuyor. O yüzden bugün Galatasaray resmen bir kişi eksik oynattı. Bu çok önemli bir şey. Avrupa'da çok sırıtıyor. Yani söyleyeyim size. Maçlarda izliyorum ben, görüyorum. Bakın bugün bir Leroy Sané'ye bak. Bir de Barış Alper Yılmaz'a bak, değil mi? Sağlı sollu oynuyorlar. Yani Galatasaray resmen sola çeken bir araba gibi.
Neden? Leroy Sané ne kadar mütevazi değil mi? Ne kadar üst düzey bir futbolcu. Yani Barış Alper Yılmaz onun yaptığı aksiyonun onda birini yapmıyor. Ve bu adam işte diyorum ya, Almanya altyapısı almak, futbol terbiyesi, kültürü çok başka bir şey. Bu arada Leroy Sané'nin hani ailesi de zengin bir aile esasında. Yani futboldan gelen paraya falan ihtiyacı yok çocukluğundan beri. Ama çocuk top oynamak istemiş, yetiştirmiş kendini. İyi takımlarda, altyapılarda oynamış. Bayern Münih, Manchester City gibi takımlarda top oynamış. Kalkmış Galatasaray'a gelmiş, Türkiye'ye. Normalde hani bu kadar kasmaması lazım. Attığı deparı gördünüz değil mi? Osimhen'e bıraktığı pasta, adamı sağından atıp solundan geçip arkasına sırtına adam taşıyıp götürdüğü pozisyonlar. Nasıl olacak? Yani Barış Alper Yılmaz 40 milyon euro ise Leroy Sané bize nasıl bedava geldi mesela? Adama tehdit mi ettiler acaba? Zorla mı getirdiler Galatasaray'a, imza attırdılar? Ya çok basit ya. Kimse uzakta aramasın. Özellikle Galatasaray taraftarları. Açın maçı tekrar izleyin. Bir sağ kanattaki Sané'ye bakın, bir sol kanattaki Barış'a bakın. Yani forma renkleri aynı olmasa dersiniz ki yani biri 3. Lig futbolcusu, biri Süper Lig futbolcusu dersiniz. O kadar bariz fark var yani. Ama Okan Hoca'nın bunları görmemesi yani bana göre Okan Hoca'nın en büyük eksikliği ve oyuncu değişikliği hatalar. Icardi oyunu alıyorsun hocam. Eyvallah. Ama Icardi oyunu almak zorunda değilsin. Şampiyonlar Ligi'nde oynatma ya da son 10 dakika oynat. Bu şu demek değil. Icardi kötü futbolcu, Icardi bu takımda oynamaya layık falan değil. Icardi hazır değil. Bunu kendi de biliyor. Vücut dilinden belli adamın. Yani olmuyor. Atma onu seyircinin önüne. Takımı eksik bırakma. Diğer futbolcuların dilleri dışarıda yani. Gördüğün gibi. O yüzden bu eleştirileri yaparak Okan Hocam büyük iş başardığını söyleyebilirim ama bu eksikleri de gidermesi gerekiyor bence. Bunun dışında Galatasaray'ın hafta sonu Göztepe maçı var. Zor bir maç olacak ama evinde oynuyor. Bence kazanacaktır bu maçı da. Dolayısıyla her şey yolunda gidiyor ve savunmada da artık bir toparlanış söz konusu. Bugün ne olursa olsun yine de bu Bodo Glimt dediğimiz takımı kimse küçümsemesin. Çünkü bu takım geçen sene yarı final oynamış bir takım UEFA'da. Bu takım bugün Galatasaray'dan 10 kilometre fazla koşmuş. Galatasaray'dan daha çok topa sahip olmuş. Daha çok pas yapmış bir takım.
Yani dünyanın hangi takımını getirirsen getir, bu takım onlara zorluk çıkarır. Gerçekten çok disiplinli. Özellikle orta sahadaki 10 numaralarına bayıldım. Çok iyi futbolcu. Çok koşan bir takım, çok kompakt bir takım. Demoralize olmuyorlar. Oyun sistemlerinden ve disiplinden kopmuyorlar. Makine gibi, taş gibi bir takım tabiri caizse. Yani o takımı yenmek bana göre bugün Liverpool'la eşdeğer bir galibiyetti. O yüzden tekrar tebrik ediyorum. Ve Galatasaray dolu dizgin yoluna devam ediyor. Önümüzdeki maçlarda Galatasaray'a başarılar diliyorum. Hepinize de iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.